Kar yağışı sebebiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkan otomobil direğe çarparken otomobile çarpmamak için manevra yapan bir tırsa devrildi. Kaynarca'dan Kandıra istikametine seyir halinde olan seksen bir D S beş yüz iki plakalı otomobil kar yağışı sebebiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak direğe çarptı. Aynı yönde seyir halinde olan tır ise otomobile çarpmamak için manevra yaptığı esnada kontrolden çıkarak devrildi. Yaralının olmadığı kazayla ilgili inceleme başlatılırken araçlarda maddi hasar oluştu. Polis ekiplerince yapılan kaçak ve sahte içki operasyonunda gözaltına alınan dört şüpheliden ikisi sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şehir genelinde kaçak ve sahte alkollü içkiye yönelik operasyonlar düzenledi. Arifiye, Kaynarca ve Serdivan ilçelerinde yapılan kaçak ve sahte alkollü içki operasyonlarında ikisi kadın dört şüpheli gözaltına alınmıştı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderilirken diğer ikisi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Karasu'da polisin yaptığı operasyonda bir kilo sekiz yüz sekiz gram esrar ele geçirildi. Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuyla mücadele kapsamında ilçe genelinde operasyonlarını sürdürüyor. Yalı Mahallesi'nde C Ç isimli şahsın evine yapılan baskında bodruma gizlenmiş olarak bir kilo sekiz yüz sekiz gram esrar ele geçirildi. Uyuşturucuya el konulurken şahıs ise gözaltına alındı. Sakarya basınında uzun yıllar görev yapan Ufuk Güngörsün evinde ölü bulundu. Sakarya Gazeteciler Cemiyeti'nin merhum başkanı Necdet Güngörsün'ün kardeşi Ufuk Güngörsün, kendisinden haber alamayan yakınları tarafından evinde ölü bulundu. Sakarya basınında uzun yıllar çalışan, köşe yazarlığı yapan Güngörsün SASKİ'den emekli olmuştu. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir, Sakarya'da parti yöneticileriyle bir araya geldi. Gecenin geç saatlerinde başlayarak sabahın ilk saatlerine kadar süren istişare ve değerlendirme toplantısına AK Parti Sakarya İl Başkanı Yunus Tever'in yanı sıra ilçe başkanları ve il yürütme kurulu üyeleri katıldı. AK Parti İl Başkanı Yunus Tever, Teşkilat Başkanımız Sayın Erkan Kandemir'in başkanlığında ilçe başkanlarımızla bir araya gelerek iki bin yirmi üç hedeflerimizi ve saha çalışmalarımızı konuştuk dedi. Adapazarı Belediyesi tarafından Alandüzü, Acı Elmalık, Çamyolu ve Taşkısığı mahallelerinde başlatılan cemiyet alanları projeleri bölge halkının buluşma noktası olacak. Düğün, cemiyet, taziye ve kültür etkinlikleri gibi birçok sosyal aktiviteye ev sahipliği yapacak alanlar iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde açılışa hazır olacak. Adapazarı Belediye Başkanı Mutlu Işıksu, cemiyet alanlarının bölgedeki vatandaşlar için önemli bir sosyal alan olduğunu vurguladı.
Dünyanın en özel sokak futbolu organizasyonu olan Sakarya Olgunlar Turnuvası yeni yılda hayat bulacak. Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürü Arif Özsoy, Olgunlar Turnuvası ile ilgili müjde vererek U E F A'nın dünyanın en özel sokak futbolu organizasyonu olarak ödül verdiği Sakarya Olgunlar Futbol Turnuvası'nın yeniden hayat bulması için harekete geçildiğini söyledi. İki yıldır koronavirüs sebebiyle yapılamayan turnuva iki bin yirmi ikinin Haziran ayında düzenlenecek. Bu yıl otuz ikincisi gerçekleşecek olan Sakarya Olgunlar Futbol Turnuvası'nın adresi Sakarya Atatürk Stadı'nın yanındaki yeni spor kompleksi olacak.